İmam sessiz okuduğunda Fatiha ve başka sure okumak. Ebu Ma'mer diyor ki, Habbab bin Eret'e dedim ki, Resulullah öğle ve ikindi namazlarında okur muydu? Evet dedi. Ona, peki okuduğunu neyden anlardınız dedim. Sakalının oynamasından dedi. Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Öğle ve ikindi namazlarını kılarken imamın arkasında ilk iki rekatta Fatiha'yı ve bir sureyi, son iki rekatta da sadece Fatiha'yı okurduk. Gizli okunan namazlarda imamın arkasında kıraatin meşru olduğunu İmam Şafii, Ebu Hanife'nin talebesi Muhammed Aliyyül Kari ve bazı mezhep hocaları benimsemişlerdir. Bu aynı zamanda da İmam Zühri, Malik, İbnül Mübarek, Ahmet bin Hanbel ve bir grup muhaddisin görüşüdür. İbn Teymiye de bu görüşü tercih etmiştir.
اللهم افعلي بحميد البركات وأعطني الجنة دار.